Lethal Company Jax oynuyoruz. Lethal Company fenasal bir kostüm. Çok güzel kostüm. Oyunu da güzel zaten. Hemen Blue'dan başlıyoruz.
Şimdi
Solo öldü mü? Hem öldürdü hem öldü.
anlıyorum abi.
Solo'ya bir bakabiliriz. 3 level zaten.
Tamam kardeşim.
Zaten baskın oynuyorsa bizim bot lane birebir de kaybetti. Sıçramız var.
Şuna bir. Şuna bir.
Güzel.
Ah.
Çok güzel.
Ben
Benim gelmeme gerek kalmadan Yorick kesti ama herhangi bir müdahalede.
anlamadım alamadım. Ah be. Gel. Onun için sıçrası da yok. Ne yapacağız be?
Bariyeri de yok. Diana burada. Bota bakalım, bu bot niye bu kadar ölüyor diyeceğim de gördü de beni.
Bakacağız.
Öldü bu.
Adam 5 level 29 oğlum ya. Milyon.
Botu bastım bilerek, canım da biraz daha fullensin az bir şey. Sen de.
Merhabalar.
Bakar mısınız? Buraya kolonya getirebilir misiniz?
Hadi oğlum hadi oğlum. Güzel.
80 saniye değer. Geliyorum stun'la onu. Hadi. Sıçrası yok.
Şu siktiğimin oyunu saçma sapan her oyunu bırak.
Tamam güzel.
Geldim. Bırak anne.
Güzel.
Lan
Öldük.
oraya çevireyim. Kimi?
Var mı yardım?
Tamam güzel. Önüme gelecek.
Sen de.
Hadi oğlum hadi.
Kes onu.
Nice.
Layla da öldü.
Atıp dönerim anca. Geliyorum ufaktan da.
Sen hayırdır? He? Hayırdır oğlum?
Hadi oğlum. Hadi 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 çok iyi çok iyi. Ah be.
Oha ya! O ne oğlum ya?
Ağlama hadi oyna.
Kaçır galiba.
Attım. Ha? Çık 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 çık.
Atla bana.
Atlayamıyorum, şeyim yok. Kaç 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 kaç. Ananın amına koyayım.
Tamam. Tamam.
İkon oldu ayıktı da.
Güzel. Tamam. Ejder aldık.
Okay.
Güzel, hızlıca kuleyi açtık.
Alamadım. İyi. Minyonda öne geçtim şu an. Çok iyi.
Ah be. Aha. Ay. Lan ne kaçtım lan oradan. <laughs> Oha. Helal lan, helal lan. Güzel. Helal lan. Yat oğlum hadi. Aha. Yat oğlum aşağı. Bas şimdi barona, bas şimdi bas. Gel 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 Emre buraya gel. Çabuk. Tamam, oyala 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 onları oyala. Heh, oyala. Oyala bari barona lan. Ne oluyor?
Aa,
Ana kandırdık la. Aha gel buraya yardım.
tamam. Burayı ittim ben.
Gel gel gel, sen yardıma destek gel.
İsterseniz dönüyorum. Döndüm ben de. Diana geliyor arkadan. Geldim. Hop. Çok güzel. Arkadan girdim.
Yatın lan aşağı.
Çok güzel.
Bu saatten sonra kral benim lan.
Tabii efendim.
Aç mıydı aç mıydı aç mı aç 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 aç. Bas lan bas. Dın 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 dın.
Yazık kafana.
Sanım var.
Ay yat oğlum aşağı.
Tamam. Çıktım ben.
Sen de. Aa! <laughs> Sattım.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Tarayıcı var mı ya?
Aha burada.
Bunu yatırdım, bunu da yatırdım. Hepsini yatıracağım, hepsini. Yatın oğlum, yatın, yatın. Yatın. Bas, bas, bas.
Lan Cahit.
Bitir, bitir, bitir.
Oğlum sakin ol lan.
Bitir. Diyeceğim. İşte. GG.
Uçarak.